Bölgesel bir çatışma, Türkiye'nin üzerine bu itilen bir takım gruplar, bölgesel çatışmalar Türkiye'yi güçsüz kılmak için bilerek mi organize edildi? Bunları da hepsini değerlendirmek gerekiyor. Ama hakikat ne? Hakikat şu. Bugün Kürt siyasi hareketinin, mecliste olan hareketinin içinde bulunanlar da, artık daha kadrolarında olup kendini feshedenler de ve Öcalan da şunu söyledi. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nden ayrılmak isteğinde değiliz. Bunun bir anlamı yok. Bunun bir şeyi de yok. Anlamı olmadığı gibi bunun tarihsel olarak bir karşılığı da yok dediler. Biz de bunun üzerinden ortaya çıkan tartışmaya bakmakla yükümlüyüz. Ortaya çıkan tartışmayı değerlendirmekle yükümlüyüz. Önce mesele nasıl oldu bir onu tartmamız lazım. En son nasıl oldu bu tartışma? Oradan başlayacağız. Sonra da biz bu tartışmaya böyle popüler bir tartışma olmasına neden olan kişilerden bağımsız, aynı zamanda o kişileri de hesaba katarak ama aynı zamanda onlardan bağımsız olarak bir değerlendirme de yapacağız. Çünkü bu aslında Rasim Ozan Kütahyalı ile Defne Samyeli arasında bir tartışma değil. Pek çok insanın kendisini ben Instagram'da da görüyorum, storylerinde, hikayelerinde görüyorum. Türkiye'li değilim, Türk'üm diyor insanlar. Ve bunu bir kaygıyla söylüyorlar. Ve dün söylediğim gibi kendisini milliyetçi tarif eden siyasi partiler, bana göre ırkçılığa varan bir tutumda olan, aşırı milliyetçi olan siyasi partiler de buradan bir oy elde ediyor. Demek ki bir karşılığı var. Ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu siyasi partisinin altı okla kendisini tarif eden bu siyasi partinin bugün içinde bulunduğu tablo da bu tartışmanın doğal bir tarafı. Ve bu süreçte nasıl bir tutum takınacağı da aynı zamanda da bir tartışma. Peki ne oldu? Ne oldu? Onu bir verelim lütfen Fırat. <clears throat> Bakalım. Ne diyor? Evet, Bilgin'le geçen gün konuştum. Bilgin'le. Tamam, yarına alırım Bilgin'i, ararım bugün. Defne Samyeli Rasim Ozan Kütahyalı'ya bir cevap veriyor. Diyor ki, şu an bir prensibimi çiğniyorum. Zira ipleri başkalarının elinde, maması nereden gelirse ona göre söylem, taraf, parti ve dil değiştiren trolleri genelde muhatap kabul etmem. Bunların neye hizmet ettiklerini zaten şanlı geçmişler ortaya koyuyor. Çok öfkelenmiş Rasim Ozan Kütahyalı'ya. Bu zat benim Türkiye değil, Türk'üm sözlerinden kendine vazife çıkarmış. Sanki beni, babamı, atalarımı kendisi doğurmuş gibi Malatyalı ve Alevi olduğumu öyle kendinden emin çığırıyor ki diyor ve gülücükler koymuş. İlahi rok. İnsanlarla ilgili böyle bir yalanı nasıl söyleyebiliyorsun? Ben Türk'üm dedim diye niye böyle tetiklendin? Sana verilen görev icabı mı? Etnik kimlik vurgularıyla ulus devlet birliğini yok etmek amacıyla mı her gündeme maydanoz oluyorsun? Sert bir şey devam ediyor. Merak etme, ateş olsan ancak cirmin kadar yer yakarsın. O da fazla hükmü olan bir yer değil. Sen de farkındasındır.
Bana iyi kulak ver şimdi. Malatyalı ve Alevi de olabilirdim. Bu yine Türk olduğum gerçeğini değiştirmezdi. Bunu anlamıyor olmalı diyor. Yine gülücük koyuyor. Malatyalı ve Alevi vatandaşlarımızı tüm kalbimle kucaklıyorum. Malatyalı da Alevi de değilim. Ve hatta başka akıl yoksunu tetikçilerin iddia ettiği gibi sebatayist de değilim. Nerede doğduğum hiç önemli olmamakla birlikte İstanbul doğumluyum diyor. Devam ediyor. <clears throat> Bir şey daha vardı değil mi Fırat? Bu kadar mı? Tamam. Peki. Bu adamı yine muhatap olarak ciddiye almazdım. Ne var ki cüretkarlık ve yalancılıkta yeni bir seviye belirlerken yine adımı kullandığı için bunu görebildim. Kimlerin Türkiye'liliği lanse etmek için görevlendirildiğinin altını çizmek istedim. Bunların sözüne itibar eden zaten ya kasıtlıdır, görevlendirilmiştir, ya troldür ya da akıl yoksunudur. Onur'a saf vatandaşlarımız vardır. Bunların geçmişte nerelerde durduğunu, neleri savunduğunu bilmezler. Hadi bugün bunu hatırlatmak, fikri olmayanın aklına getirmekte vatanını seven bir Atatürk sevdası olarak benim görevim olsun diye tamamlamış Defne Samyeli. Şimdi burada pek çok mesele var aslında iç içe kavramlar var. O yüzden önemli. Bir, ulus devlet kavramı var. Ulus devlet kavramı ne anlama gelir? Onu görüyoruz. Alevilik meselesi var. Bu kimlik meselesi içerisinde o da bir tartışmanın tarafı. Türk ve Türkiye'li tartışması var bir taraftan. Ve ayrıca AKP'li yıllarda nerede olduğu insanların açısı, nerede olduğunun tartışması da var. Pek çok tartışma var ve bence bunların tamamı önemli. Rasim Ozan Kütahyalı neden Defne'yi alarak, Defne'yi hedef alarak bu tartışmayı başlattı onu bilmiyorum. Belki popüler olsun diye. Ancak şunu bir kere ortaya koymak lazım. Rasim, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu özellikle liberal sürecinde ve özellikle Taraf Gazetesi ile birlikte ortaya çıkan yayınlarında Türkiye'deki medyaya sunulan bir isim, bir kalemşör. Özellikle Taraf Gazetesi çıktığında <clears throat> bir daha bir daha görelim, ben onu görmedim. Bir şey söyledi. Bir görür gösterir misin onu? Allah Allah, Fırat bir şey söyledi. Enteresan. Ne dedi? Başka bir şey söyledi ama enteresan. Ezel dizisinde Ramiz dayının gençliğini canlandıran Ufuk Bayraktar, İstanbul Beyoğlu'nda bir restoranı basarak haraç istediği iddiasıyla gözaltına alındı. Ufuk Bayraktar mekana 5 kişi giderek haftalık 25 bine vereceksin demiş. Hayda. Şimdi geleceğiz tartışmaya ama bu da yeni bir mesele. Allah Allah. Demek kendilerine dizideki rollerine çok mu kaptırıyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım ki. İlginç bir hikaye. Ramiz dayı. Ben hiç bu diziyi seyretmedim bilmiyorum ama ünlü birisi bu çocuk, öyle anladım ben.
Gözaltına alınmış. Dükkan basıyor, 25 bin lira istiyor. Oo, o zaman bu böyleyse Oktay Kaynarca memleketi tamamen haraca bağlar. Bir tane daha bir tip vardı. Neydi unuttum. O da kendini şey zannediyordu. Bunlar tamamen vallahi bakın bu mesele diğer meseleden daha önemli değil tabii ama hakikaten ilginç bir hale gelmiş. Yani Türkiye'de önüne gelen gücü yetene mermi sıkıyor, haraç alıyor, dövüyor, sövüyor, öldürüyor. Hiçbir yaptırımı yok. Bu adam da böyle bir adammış. Çok enteresan. Bunun altından bakalım ne çıkacak. 5 kişiyle mekana geliyor. Haftalık 25 bin vereceksin diyor. Hadi 100 kağıt istiyor. Demek kaç mekanı bakalım buna.
O benim çay ocağıma adım yazıldı. Bir tane benim dükkanımda çay içtin mi şerefsiz? Seni vuracağım. Seni vuracağım. Seni vuracağım. Seni vuracağım. Hey! Seni vuracağım. Seni vuracağım. Şerefsiz. Sen benim dükkanımda çay içtin mi lan? Seni vuracağım. Şahit ol, seni vuracağım.
Vallahi çok enteresan. Seni vuracağım diyen kim? Bir de tane tane güzel bir üslupla söylüyor. Seni vuracağım diyor. Yani enteresan işler oluyor. Çok ilginç. Bunu da görmüş olduk. Hayatımda hiç bu kadar nazik seni vuracağım diyen birine de rastlamamıştım. <laughs> Herhalde Karadeniz'de altı çizerek söylüyor. Neyse.